Hadi gel buraya, röportaj yapacağız şimdi.
Ne diyeceğiz?
E, grubun ilk iki maçını e, kazanmayı başardık. E, yarın Dinamo Moskova... Ulan bir saniye.
Ben hala nefesim.
Aynen.
<laughs> Dinamo Moskova.
Şampiyonlar Ligi grubunda ilk iki maçı e, galibiyetle bitirdiğimiz için çok mutluyuz. E, yarınki Dinamo Moskova maçını... E, e, aman. <coughs>
<laughs>
Tamam. E, Şampiyonlar Ligi'nin...
Hah, tamam. Hayır, geçen öyle oldu. <laughs> Bir dakika, bir toparlayabilir miyim?
Tamam, tamam.
Ben başlayacağım. <laughs>
İki maçı aldık Elif ama.
Sen yapıyorsun. <laughs>
bin üç yüz on bir, bin üç yüz on iki, bin üç yüz on üç, bin üç yüz on dört, bin üç yüz on beş, bin üç yüz on altı,
İlk iki maçımızı aldığımız için çok mutluyuz. Ee, motivasyonumuz tam. Yarınki Dinamo Moskova. Yarınki Dinamo Moskova maçımız için e, hazırlanmaya devam <laughs> edeceğiz. Dur. Şampiyonlar Ligi'ne iki.
İki galibiyetle başladığımız için çok mutluyuz.
Dur dur, şampiyonlar. Tamam tamam ben iyiyim, tamam. Aa, aa, tamam hayır. İlk ben başlayayım. Tamam, bir iki üç. Şampiyonlar Ligi'ne iki takım olarak defans. <laughs> Özür dilerim. Takım olarak defansta ve blokta bugün daha iyiydik. Grubu üç galibiyetle tamamlamak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Şampiyonlar Ligi oynayabileceğimiz en iyi platform. Burada çok güçlü takımlar var. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapıp üç maçta kazanmak istiyoruz. Şimdi bütün odağımız Dinamo Moskova maçı için.